Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizdeyiz. Şimdi konumuz Avrupa kapanıyor. Omicron Avrupa'da hızla hızla yayılıyor. Ee, bu durumda acaba Türkiye'de neler yaşanacak? Ama onun öncesinde bu Avrupa'daki kapanmalara dönelim. Ee, Avrupa'daki bu e, Omicron vakaların yayılması e, daha ilerisi için tehlike arz ediyor mu?
Maalesef zaten Dünya Sağlık Örgütü Omicron varyantı ilk görüldüğünde endişe verici varyantı hemen ertesi gün uyarıda bulundu. Hani biz hatırlıyoruz, eski mutasyon da iki ay sonra bu uyarıyı yapmıştı. Burada hemen ertesi gün bulunması aslında bizi de e, biraz endişelendirdi, biz bilim insanlarını. E, evet, şu an Hollanda ve İsrail çok sert tedbirler uyguluyor ve diğer Avrupa ülkeleri de sert olmasa bile hafif bir tık geriden tedbirleri uygulamaya başladı ve devam ediyor. Özellikle otuz bir Aralık gecesi için, özellikle oradaki kutlamalar ve hareketliliğin azalması için Avrupa ve tüm dünya neredeyse otuz bir Aralık gecesini e, kutlamaları ve o hareketliliği engellemek için bir yasaklama getirdi. Tabii Türkiye'de bu olur mu? Ee, tabii Bakanlar Kurulu'nun kararı ne çıkacak bu hafta veya önümüzdeki hafta, belki bu hafta çıkmayabilir Türkiye'de ama önümüzdeki pazartesi günü o son e, haftanın kabinesinde e, tüm veriler toplanır. Avrupa'daki kapanmalar ve Türkiye'deki vakalar değerlendirildikten sonra muhtemelen e, karar verilir Neslişah Hanım ama tabii bu bizi açıkçası korkutuyor.
Hı hı.
Türkiye'de evet vakalar görüldü. En son on beş gün önce Sağlık Bakanlığı görüldü ve altı vakada görüldü ama ondan sonra bu altı vaka altı yüz mü oldu, altı bin mü oldu? Açıkçası o tür veriler yok ama e, İngiltere'de neredeyse bir günle ertesi gün arasında iki kat fark var. Hani bu hızı düşündüğümüzde evet üçlü sayılara geldik mi, gelmiş olabiliriz verileri tam bilmemekle beraber. Bu nedenle özellikle yılbaşı gecesi e, ek bir önlem alınır mı açıkçası biz de bilim insanları olarak Türkiye'de e, bir bekliyoruz aslında bunu ama gelecek hafta muhtemelen kabine sonrası karar verileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, evet, Türkiye'de acil vakalara baktığımız zaman aslında çok öyle büyük oranda hastaneleri yoracak oranda bir artış yok. Ee, hani vaka sayıları ve vefat sayıları sanki son üç aydır sabitlenmiş durumda ama biz tabii Türkiye olarak zaten diğer Avrupa ülkelerinden ortalama bir on beş yirmi gün sonra bu varyant ülkemize girdi. Hani yılbaşından sonra, yani bundan on on beş gün sonra Türkiye'yi de vakalar artar mı? Onu tabii yakın takip ediyoruz.
Hı hı.
Bakanlık da takip ediyor. Ee, ama hani endişe verici varyant mı? Gerçekten endişe verici varyant ve hızla e, tüm ülkeye, seksen küsur ülkeye yayılmış durumda. Geçen hafta elli ülkenin altındaydı. on beş gün önce toplam üç ülke diye konuşuyorduk ama şimdi neredeyse yüz ülkeye ulaşmış durumda.
E, tabii bizi sevindiren durum e, aşılar halen etkili. Bizi sevindiren durum şu an özellikle Türkiye'de çok o yoğun bir artışı, hastaneye başvuruları ve sağlık personelini yorucu bir duruma e, gelmemiş e, olması. Diğer sevindirici bir durum sanki diğer varyant gibi evet e, enfekte ediyor, hastalandırıyor, acile de başvuruyor ama e, vefat oranlarında ve yoğun bakımlarında sanki eskiye nazaran e, bu varyanta bir, e, biraz daha düşük e, görülmüş gibi görünüyor el, eldeki vaka.